Evet, geçtiğimiz günlerde Sarıcakaya'da altın ve gümüş madeni hakkında mahkeme tarafından bir yürütmeyi durdurma kararı verilmişti. Bu karar Eskişehir'de çok tartışıldı. Söz konusu tartışmalara Saadet Partisi de dahil oldu. Partinin Tepebaşı Teşkilat Başkanı Hasan Arduç konuyu değerlendirdi. Arduç, proje hakkında verilen ÇED gerekli değildir kararının da iptal edilmesi gerektiğini savundu.
Tebrik ediyor, mücadelemizin devamını diliyorum.
Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Teşkilat Başkanı Hasan Arduç, Sarıcakaya bölgesinde kurulması planlanan maden projesine ilişkin mahkeme kararını değerlendirdi.
Açılan dava neticesinde mahkeme işlemin hukuka aykırılığını ve uygulanması halinde telafisi güç ve imkansız zararlar doğurabileceğini tespit ederek itiraz yolu kapalı.
Arduç, proje hakkında verilen ÇED gerekli değildir kararının da iptal edilmesini beklediklerini söyledi.
Açılan dava neticesinde mahkeme işlemin hukuka aykırılığını ve uygulanması halinde telafisi güç ve imkansız zararlar doğurabileceğini tespit ederek itiraz yolu kapalı olmak üzere bu kritik kararı aldı. Önemi ve kıymeti herkes tarafından bilinen tarımsal üretim, su varlıkları ve iklimi ile şehrimizin doğal güzelliği olan Orta Sakarya Havzası'nın korunması çok ama çok önemlidir. Bu karar sadece şehrimiz için değil, katledilmek istenen tüm doğal güzellikler için çok önemlidir. Emsal teşkil etmesinin yanında doğasını korumak isteyen insanların mücadelesini teşvik edecektir. Alınan kararlar doğal varlıkların muhafazası adına çok önemlidir ancak yeterli değildir maalesef. Proje hakkında verilen ÇED gerekli değildir kararının da iptal edilmesini bekliyoruz.